Ee, Erdoğan'ın İsrail'e yönelik yaptığı bir çıkış var. Bu çıkışa benzer çıkışlar diğer ülkelere de yapmıştı biliyorsun. İşte Şam'da namaz kılacağını söylemişti.
Evet.
Bir gece ansızın gelebilirim dedi Atina'ya yönelik bu türlü çıkışlar oldu. Ee, Erdoğan'ın o İsrail'e yönelik e, söylemini bir dinleyelim. Sonra bu konuyu da konuşalım.
Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek, bunun benzerini aynen onlara da yaparız. Yapmamak için hiçbir şey yok. Sadece biz güçlü olmalıyız ki bu adımları da ne yapalım? Atalım.
Tabii sonuçta bu e, İsrail'in de tepkisine neden oldu. Dışişleri Bakanı'nın e, bir e, sosyal paylaşımı oldu. Onu da gösterelim. İsrail Dışişleri Bakanı Saddam hatırlatması yapıyor. Erdoğan Saddam Hüseyin'in izinden gidiyor ve İsrail'e saldırı tehdidinde bulunuyor. Orada ne olduğunu ve nasıl bittiğini hatırlamasına izin verin diye bir cümlesi oldu. Kendi sosyal medyasından böyle bir şey paylaştı. Erdoğan'ın da e, e, ismini kullanarak, etiketleyerek. Ne diyorsunuz?
Ya tabii ki bu sözler kabul edilir sözler değil. Yani sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'na Saddam benzetmesi yapılması kabul edilemez bir şey. Hadsizlik yani.
Evet.
Ee, hiçbir biçimde e, yani ifade edilmemesi gereken bir ifade. E, kabul etmek mümkün değil. E, hadsiz yani. Dolayısıyla yani İsrail'in e, politikacılarının bu hadsiz açıklamaları var. Fakat diğer taraftan da Sayın Erdoğan'ın şeye yani e, Suriye'ye nasıl işte e, Karabağ'a girdikse, Libya'ya gittikse İsrail'e de gireriz demesiyle e, sonuçta yani başı ve sonu hesaplanmamış, e, nereye gideceği belli olmayan, siyaseten dış politikada hangi bedelle karşılaşacağımız belli olmayan sözler. E, dolayısıyla yani insan şunu söyler, e, yani bunu, bunu yapacağına kadar ya da bunu söyleyeceğine kadar ilk önce yapabileceklerini yap yani. O yapabileceklerin ne? Yani İsrail'le olan diplomatik ilişkilerini kes. Yapabiliyorsan bunu yap.
Ticareti kes.
Ticareti kes. Yani ondan sonra ticareti kes.
Diplomatik ilişkiler kesildi, kabul edildi.
İsrail savaş sanayi sonuç itibariyle Türkiye'den giden ham maddeyle döndü şimdiye kadar. Yani savaş boyunca ve ondan öncesinde.
Bunu da kabul ettiler zaten yani.
Evet, bu kabul edildi ve bunun belgeleri yayınlandı.
Evet, evet.
Ve sen buna izin verdin. Ee, ve sizin yakın çevrenizden yani e, insanların bunu yaptığı ve inanılmaz paralar kazandığı ortaya çıktı. Ve savaş döneminde Türkiye'den giden şeylerin işte yardım malzemelerinin engellendiği ortaya çıktı ama bunlarla ilgili hiçbir şey yapmadı. Yani yapabileceklerini yapmadı. Ama yapamayacağı veya şeyleri ifade ederek iç kamuoyuna dönük bir mesaj vermeye çalışıyor. Ben öyle anlıyorum. Neden? Çünkü kendisine yakın duran çevrelerin İsrail politikası nedeniyle ve Filistin savaşı nedeniyle bir karşıtlık oluştu çok açık bir biçimde hükümetin yaklaşımından dolayı. Dolayısıyla o karşıtlığı bir noktada tolere etmek, tıpkı One Minute gibi tolere etmek, e, kamuoyu oluşturmak nedeniyle söylenmiş sözler olarak görüyorum. Yoksa e, NATO üyesi olan e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, yani İsrail'e NATO'nun izni olmadan falan böyle onu e, yapması mümkün değil tabii, bir hareket yapması, gitmesi. E, yani şu andaki dış politika gerçekliğiyle çok bağdaşan işler değil tabii ki.
Ya dış politikayı aslında sürekli olarak içerideki politikanın malzemesi olarak kullanan ve bunu artık bir alışkanlık haline getiren bir Erdoğan görüyoruz.
İ, evet, evet. Evet.
Yani
İçeride sıkıştıkça, gündem sıkıştıkça içeride yani ve o gündem konusunda da adım atma konusunda zorlandıkça Sayın Erdoğan öteden beri dış politika üzerinden karşıtlık yaratarak ve toplumu bu şekilde de kendisine mobilize ederek, konsolide ederek bir politika yapmaya çalışıyor. Son Rize'deki yaptığı açıklama da bu. Yani niye bundan önce, yani yapabileceğini niçin yapmıyorsun? Yani yapabileceklerini ilk önce yap. Yani kimsenin karşı çıkmadan yapabileceklerini yap ve yapsaydın ondan sonrasını konuşurdun. Dolayısıyla yani gerçeklikle bağdaşmayan, e, tamamen iç politikaya dönük, e, kendisinden kopan kitleleri yeniden e, çekim merkezi yapmaya dönük açıklamalar diye ben değerlendiriyorum.
evet, biraz iç politika konuşacağız şimdi.
Evet.
O da yine sizin değerlendirmelerinizi isteyeceğim. İzleyicilerimle paylaşacağım bir e, konuşma var. Yine Erdoğan'ın konuştu. Bu sefer Yeniden Refah Partisi'ne yönelik bir konuşma. Hani siz zaten bizim sayemizde seçildiniz e, kısmının yanı sıra aynı zamanda kafadan sıkıntısı var diyerek de biraz aşağılayıcı cümlelerle Yeniden Refah Partili bir milletvekiline konuşuyor. Fatih Erbakan'ın da ona cevabı oldu.
Çıktı bir tanesi, affedersin terbiyesizin teki. Kim bu? Yeniden Refah'ın bir tane adamı var. Kafadan da galiba sıkıntısı var onun.
Yerel seçim sürecinde başlayan A K P Yeniden Refah Partisi gerilimi tırmanıyor.
Mahmud Abbas'ı davet etmediğimizi sana kim söylüyor? Biz davet ettik ama Mahmud Abbas maalesef bize olumlu cevap veremedi.
Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin Rize İl Teşkilatı toplantısında İsrail'le ilgili gelen eleştirilere yanıt verdi.
Bundan sonraki süreci ona göre işleteceğiz. Bütün bu adımları biz atarken
Erdoğan o anlarda Yeniden Refah Partisi İstanbul Milletvekili Doğan Bekin'i kafadan sıkıntısı var onun sözleriyle hedef aldı.
ve ki o anadan bizler de oldu. Parlamentomuzda Mahmud Abbas Konuşturulmalı. Kim bu? Yeniden Refah'ın bir tane adamı var. Kafadan da galiba sıkıntısı var onun.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'dansa yanıt gecikmedi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Erbakan, Erdoğan'ı nezakete davet etti, genel seçimleri hatırlattı.
İstanbul Milletvekilimiz Sayın Doğan Bekin için kullandığı talihsiz ifadeyi Sayın Cumhurbaşkanı'nın temsil ettiği makama yakıştıramadığımızı ifade ediyor ve kendisini nezakete davet ediyoruz. Ayrıca Yeniden Refah Partimizin kendileri sayesinde mecliste temsil hakkı kazandığına yönelik ifadeleriyle ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Yeniden Refah seçmeninin oyları sayesinde yüzde elli barajını aşarak Cumhurbaşkanı seçildiğini kendisine hatırlatıyoruz.
<laughs> Son derece doğru yani sonuçta. <laughs>
Evet, aslında yani iki tarafta doğru. Sonuçta kendilerinin kurduğu ittifakın içerisinden Yeniden Refah Partisi milletvekili çıkardı ama yüzde elli barajını aşmasına çok ciddi bir şekilde katkısı olan Yeniden Refah Partisi var, değil mi?
Katkı sundu, evet.
Ama şimdi de evet.
Tabii katkı sundu. Çok açık bir biçimde katkı sundu. Dolayısıyla yani Yeniden Refah Partisi'nin ulaştığı güç ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nden e, kopan insanların merkezi haline, çekim merkezi haline gelmiş olması Erdoğan'ı öteden beri rahatsız ediyor zaten. Bu rahatsızlığını da bu şekilde gerçekten ifade etmiş açık bir biçimde.
Şimdi ipler koptu mu sizce e, Yeniden Refah Partisi ve e, A K P arasında?
Ya, zaten yani bence e, zaten Yeniden Refah Partisi esas itibariyle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin zayıflaması, çözülmesi ve çözülen kesimler noktasında da kendisine odak noktası olma, olmak üzere bir siyaset tarzı izliyor. Dolayısıyla yani hiçbir zaman böyle sıkı sıkıya girecek bir ilişkileri olmaz.
Hı hı.
Stratejik işbirlikleri olabilir. Yani zaman zaman geçtiğimiz seçimlerde olduğu gibi ama esas itibariyle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin zayıflaması ve çözülmesi üzerine bir siyaset tarzı izliyor.
Evet.
Ee, Yeniden Refah Partisi ve lideri Fatih Erbakan söylediği sözlerden de o anlaşılıyor zaten. Gerçekten de iki bin işte geçtiğimiz seçimlerde onların desteğiyle Sayın Erdoğan işte yüzde elliyi aştı. Bu çok açık. Evet, onlar da dört beş milletvekilini parlamentoya soktular ama asıl kazanan burada Sayın Erdoğan oldu yani.
Tabii.
Asıl kazanan çünkü Cumhurbaşkanı oldu yani.
Tabii iktidarını korudu.
Evet, yani üç tane dört tane milletvekili olmasa da olur parlamentoda Yeniden Refah bakımından ama kendisi Cumhurbaşkanı oldu.
Tabii.
Dolayısıyla o ittifakın da yüzde birlerin, ikilerin, üçlerine kadar değerli olduğunu hepimiz biliyoruz yani seçim e, sistemi nedeniyle. E, söylediği sözler tabii ağır sözler. E, bu saatten sonra ben zaten yani böyle Yeniden Refah'la Erdoğan arasında, AK Parti arasında bile bir işbirliğinin, kalıcı bir işbirliği oluş, oluşabileceğini tam görmüyorum.
Görmüyorsunuz.
Tabii ki görmüyorum.
Bu arada tabii hatırlatalım hemen Murat Kurum'un Şanlıurfa'daki toplantıya Şanlıurfa'nın belediye başkanlığını kazanmış yeniden refahlı kişiyi çağırmamış olması da Adıyaman'da
Başkanlığı da evet, yani işte Adıyaman'da, Malatya'da yani çağırdığı belediye başkanlarını masaya oturttuğu, oturtması gerektiği masa, masada Sayın Şanlıurfa Belediye Başkanı maalesef çağrılmadı ve oturtulmadı. O da Yeniden Refah Partisi ile olan gerilimin başka bir yansımasıydı aynı zamanda.
onu göstermesi açısından çok önemli tabii.
Evet, yani bir, bir gerilim var ve o gerilim her tarafa yansıyor.
Evet.
Ee, şey biçimde, ağır ağır bir biçimde yansıyor, evet.
Şimdi o zaman e, Cumhuriyet